Ve desteklemek istiyoruz. Umarız ki Türkiye'de seni anlar. Çünkü Türkiye'deki Müslümanlar Atatürkçüleştiklerinin farkında değiller. Kemalist Müslümanlar var. Yeşil Kemalistler var Türkiye'de. Bunun farkında değiller Müslümanlar. Yani Hazreti Ayşe ile evliliğinden dolayı bizim peygamberimize ahlaksız, sübyancı, yalancı, Kur'an'ı uydurdu, Kur'an Allah'tan gelmedi falan diyen bir adam şu anda paranın üzerinde, kitaplarda çocuklarınızın namusu ona emanet. Çocuklarınızın eğitimi ona emanet. Okullarda her yerde resmi. Ne Müslümanların böyle bir gündemi yok. Neden? Çünkü yeşil Kemalist olmuşuz. Müslümanlar asimile olmuşlar Türkiye'de. Ve bir Müslümana bunu söylediğinde şimdi hocam sen boş yere geliyorsun hocam. Yani camiler açık mı hocam? Açık. Herkes ibadetini yapabiliyor mu hocam? Yapıyor. Hocam gerek yok mu mesela hocam tarzı. Böyle bir genizden konuşan falan böyle bir çok bilmiş geri zekalı Müslüman tiplemesi var hocam. Dırar Mescidi nedir? Bir gidip araştırsa veriyorum, ödev veriyorum sana. Bitti mi diyorum, bitti. Bak şimdi diyorum sevgili kardeşim. Sen tam vergi karşılığı kısıtlı ibadet parolasıyla esir alınmış bir Müslümansın. O ne demek? Ben bunun gibi tabii 1 milyon diyalog yaşadım. O ne demek şimdi ya? Hocam tam vergi veriyorsun. Evet. İşte hac <laughs> taklit de anlatıyorum ya. Gece biraz şey yapalım. Ya bir ibadet yapmana izin var. Ne yani? Bütün ibadetlerini yapıyoruz. Bütün ibadetlerimi yapıyorsun. Evli misin? Evlisin. Nikahın neye göre? Neye göre lan bana laf uzatıyorsun? Dangalak. Senin nikahın İsviçre'ye göre. Uğur Mumcu bile senin asimile olmanı senin yüzüne konuşacak kadar özgüven sahibiydi. Uğur Mumcu'nun izahını hatırlıyor musunuz? Cezası Almanlara göre, Medeni Kanunu İsviçre, senin bir gömülmen İslam'a göre haberin yok. Bizim Müslüman da diyor ya hocam bu işe ne eğilim, dönmemiz lazım. Bunu bana adam yaptı, gülmekten yerlere katıldım ben. Dönmemiz lazım diyor. Parayı dönmem yani bunun kapitalistçe konuştuğu için tam anlaşılmıyor. Ben çevireyim. Dönmem lazım diyor. Şimdi diyor ki şunu demek ben hocam diyor ikinci eş, üçüncü eş, dördüncü eş alamıyorum. Bunlar şeriatta olan şeyler. He, ne yapıyorum? Hocam işte bir eşim var. Evet. Bir sürü de Müslüman yapar mı? Onu isim vermeyeyim. Bir televizyon kanalına canlı yayına girmeden önce öğrenmiştim ben. Ben hala hani ikinci eş, üçüncü eş kim lan diyor. Kimin cesareti yer ikinci, üçüncü? Ne, nasıl oluyor? Sen manyak mısın? Hani sefer düzenliyorlar özel uçaklarla Rusya'ya, Moldova'ya falan. Sen ne anlatıyorsun dediler, ben kala kaldım. E dedim onu Atatürkçü Kemalistler yapıyor o dediğini. Dediler geç. <laughs> Kemalizm mi kalmış? Uçakta herkes beraber rahat olsan inince de yani. Ya ne diyorsun? Bunu iş adam, Müslüman iş adamları. Tabii hepsini yani hepsi diyemeyiz canım. Esnaf var. Çok hani namuslu insanlar var ama o dönmemiz lazım hocam bırak Atatürk diyen yavşağın, özür dilerim. Dangalan demek istediği o. Ya ben hani onu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım, sakal koymalıyım.
Mesela Atatürkçüyle Kemalist'le oturduğumda ya hocam bu Fesli Kadir'le Fatih Tezcan bunlar falan Mustafa Arma geliyorlar hocam bunlar geliyor bunlar falan yapmalı. Oraya geçince öyle o yavşak ya. Şimdi Rüzgar Gülü Müslüman tiplemesi. Kimliği yok. Omurgası yok. Hedonist. Yani bu tiplemeyle yok Kemalistmiş, liberalmiş. Fark yok ki aralarında. Bunlar kayıp tipolojiler bunlar. Kayıp melez bunlar. Dolayısıyla hocam bir yere falan. Biz bunu aramızda çok, ben tabii böyle sizinle ciddi konular konuşuyorum ya, biz kendi aramızda ben bayağı bir stand-up'a kadar gittik yani. Gebertiyorum bizimkileri gülmekten. Yani var böyle bir durumlar var yani. Ülkemizde bu tür bir Müslüman tiplemesi var. Şimdi dolayısıyla bu saatten sonrasında tamam mıyız Mustafa, bitti mi? Tamam, seni bekliyorum ben de. <laughs> Nasıl töhmet altında bırakıyorum değil mi? Her şey tamam mı?